Evet arkadaşlar, getirdik horozumuzu. Çekil Beren. Şöyle şimdi atı demediğim yani kurt tavuğunu gördün mü basar. Bekle de ben kurt tavuğunu çıkartacağım arkadaşlar. Yok, tavuklar yatırmıyorlar. Horozu tut, ben geliyorum. Ha arkadaşlar. Bak bak. Görüyor. Hadi git. Sen girme araya. Hadi sen de çık oğlum, biraz yayılsın. Çık hadi. Hadi oğlum çık. Ayağını hep alıyorum yoksa arkadaşlar utanmıyor. Kaçıyorlar. O çocuk diye arkadaşlar kocaman oldu galiba. Ama beyaz horozumuz orada. Beyazdan korkuyor arkadaşlar ama. Ama korkumuzun yanına vardı. Şimdi basar arkadaşlar. Ha şimdi yesin. Şimdi üzüm yiyor. Ha başladık. Peki. Aha yandık. Basıyor arkadaşlar şöyle. Bastı. Horozumuz şöyle. Çok iyi arkadaşlar. Da beyaz da şuradaki beyaz horoz da dövüş de bu. Hadi üzüm ya. Bayağı güzel. Evet evet. Üzüm ya. Sen ne diyorsun? Çekil çekil böyle üzüm yesin. Horoz. Keseceğiz ama arkadaşlar. Sadece şu beyaz kalacak. Şöyle. Hı hı. Ya yatma kızım, ne yatıyorsun? Gene yatarsa bu sefer arkadaşlar isteyeceğim. Aha beyaz horoz geliyor, yandık. Benekli bulut. Böyle kovattırmayacağım, vurmayacağım. Aha be, beyaz geldi. O da üzüm yesin de vurdurmayacağım. Şeye. Beyaz benekli buluta. Adı benekli bulut. Arkadaşlar şunun adı. Bak bak beyaz horozumuz da geldi hatta. Kırmızıyı kestik. Kırmızının eşi şu da. Aha beyaz başladı. Hı hı. Tamam oğlum vurma. Sen adamsın tamam, sen kralsın. Sen tavuklarım. Benekli bulut adı arkadaşlar. Çekil oğlum sen de gayrı. Dayak yememiş, dayak yeme. Beyaz horozumuz geldi. Şu saç tiperik yumurtluyor. Bak hepsi tüy de. Sadece şu tüy de değil. O da tüy dizmiş de yumurtlamıyor, kesti. Tamam beyaz. Bak karışmam, beyaz dövüyor sana, bak beyazdan nasıl korktu arkadaşlar. Aslında beyazdan büyük benekli bulut. Ya beyaz onu dövdü. Niye bilmiyorum onu da işte arkadaşlar dövdü.
Yatma tamam mı kızım? Öbür ferimiz de daha şurada. Tamam oğlum ya, tamam adamsın hadi. Habari nasıl şekil yapıyoruz. Tavuğun yanında. Tamam oğlum beyaz sen de var ya. Hadi git. Aha. Yine başladık. <laughs> Ne korkuyor çocuğum. Hadi üzüm ye, hadi bak üzüm attım. Şu yazmışlar. Heh. Evet. Tavuğumuz da.
Abi korku.
Tavuklar yumurtlamış. Yumurtladığından tüy döküyor. Aha ferimiz de şurada öteki feri. Hadi gel. Şu da saçlı bakın, saçı gözükürse. Oradan korkuyor.
Aa.
Horozuz var ya arkadaşlar. Beyazdan korktuğuna bakmayın. Beyazda bir altına vermiş herhalde bunu. O yüzden beyazdan korkuyor. Yoksa on numara beş yıldız horozuz.
Abi ya kaçtı bu?
Aslında beyaz, o beyaz bundan korkuyordu. Sonradan beyazla dövüştüler de beyaz yendi. Tavuğumuz işte. Tamam beyaz ya, Allah'ım başlarım ha. O da yazık, o da hayvan. Yesin lan, yedirin ya tavuğuna. Sanki öldürmeyecek ya. Ha, tavuklarım oradan korkuyor, o yüzden yoksa üzüm yiyecekler. Horozlar alsın diyorlar orada. Ama beyaz öttü. Şaşırdım beyaz ötmesen zaten. Şöyle. Tavuklar geliyor, tavuklar yoksa çekemezdim. Çok tikleniyor. Çok. Ha, şurada. Ha, yatma kızım, ha, tavuk zor da. Ha, ot yiyor. Yeni çıkıyor ya arkadaşlar. Hepsini bir çıkarsam yani şey ya arkadaşlar dövüşüyorlar. Bu zaten bunlar korktu da beyazdan. Öbürüyle dövüştüler de o ayırdım sonra. Bak bak beyaz gene diklendi. Ay beyaz var.
Abi bunu çıkardıktan sonra bunu
Bak korkuyor. Biraz yaysın diye çıkarttım bunu. Şu beyaz süre verem be. Taş atayım. Değdirmeyecek şekilde. Sen Allah Allah tamam çocuk. Dövüyorum. Benekli Bulut'ta. Çok güzel ismi var arkadaşlar.
geliyorum abi.
Ben koydum. Benekli Bulut. Ha, beyaz öttü. Şöyle tavuk. Bak şu saçlı görürsünüz. Bunlar seni. Ha git beyaz isminin adı ne ya? Ot yesin diye çıkarttım bunu arkadaşlar.
Hadi. Hadi git bak, beyaz verirse bastırmaz oğlum. Çık. Çık. Hadi. Yavaş yavaş videonun sonuna doğru geleceğim arkadaşlar. Ne var lan? Ne var lan? Ne var lan? Aha. Çok aşırı güzel olur. Şöyle bol tabi. Zaten dedim. Daha çok genç arkadaşlar. Ne oldu benim? Yok yok, açık biliyorum. Açık. Tavuk çağırıyor. Şu saçlıyla siyahla şu benekli bulut karda kardeş arkadaşlar. Taslıyor gene. Ha ye ha kızım ye ye, korkma, bir şey etmez oluruz. Bu da tavuk çağırıyor arkadaşlar. Şöyle. Çok bak duydunuz, öttü. Bu diğer mı? Öbürü öttü. Oğlum elleme yesin ya, Allah Allah. Tek sen değil ki onlar. Ben tavukları attım sana. Sana da attım mı işte, o kadar da atmadım oğlum. Bakın gurkumuz. Öbür tavuklar da getir Beren. Şu çalıların arkasından onlar da yesin, koş hadi. Getir. Koş hadi kız. Oradalar hepsi. Aha basıyordu. <laughs> Bastırmadı. Hadi kız koş. Öbür tavuklar da getir. Onlar da üzümü yesin. Ha, serimizin biri daha geldi. İşte bu kırmanın üstünde yatan şu arkadaşlar. Şu. Horozun yanındaki. Tamam git lan git lan, Allah Allah. Amma abarttın ha. Dövüyorum diye. Böyle yine yerine. Beyaz yeni öttü. He bakayım lan. Bakın. Hadi yallah beyaz. Yallah yallah. Hadi öbür tavukları da getir. Getir getir, onlar da üzüm yesin. Şöyle. İçeride öbür iki horoz dövüşmüş arkadaşlar ya. Horozlar bir araya gelince hep dövüşüyorlar ya. Aslında şu saçlı, şu benekli bulut. Az önce kırmanın üstünde yattığım dediğimde kar, üç kardeş daha var, öbürleri de geliyor yani, getiriyor böyle.
Göstereyim. Öbürler gelsin, onları da gösterip sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Horozu getirme, tavuklar gelsin. Şimdi görürüz zaten de tavuklar. Verin tavukları buraya sür. Horoz kalsın. Ay dur, vallahi beyaz gebertirse öldürürüm ha, beyaz başladı. Aha. Aha. Oğlum git ya, git ya, Allah Allah. Bak beyaz sürmesek öldüreceğiz. Gel buraya. Şöyle horozumuzu aldık. Niye bakıyorsun bak, beyaz arkadan geliyor. Hadi. Hadi git sen. Orada üzümünü ye hadi. Hadi. Sen bunlara rahat vermeyeceksin. Kovalıyor. Ha? Bak şimdi buna da tasla. Bak var. Elleme, gel Beren ya. Gitsinler, gelmiyorlar. Kendileri bilir, kendileri yemez. Öterse. Şimdi ötecek gibi geliyor. Şimdi öterse. Gösteririm. Yumurta var mı bakayım. Öbür göstereyim tavuk yatıyor. Şu burku aldıklarımızı yumurtlamış. Tavuk kalkmış. Bakayım bakayım. İşte bir tane yumurtlamışlar. Şurada duruyor arkadaşlar. Yumurtlamışlar. Şimdi korkun şurası. Kaldırmasaydık yatamıyoruz yani. Şöyle güzel bir yumurta. O tavuk kırmanın üstüne yatarken yumurta işini gösteririm tam yumurtlarken arkadaşlar da. Daha o yumurtlamıyor. Daha bu saatte yumurtlamıyor sabahtan. Öğlene geldik de daha ikindire doğru yumurtlayacak. Ne oldu lan? Gitsin gelir o. Şöyle beyaz feriğimiz de geldi. Bu da ferik. Beren gel, elleme gitsin, gelirler. Arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna doğru geldik. Görüşürüz. Yarın da çekeceğim video. Ama şimdilik görüşürüz. Hadi. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ta o ferik dediğim gibi yumurtlamaya başla. Yumurtlamaya tam yumurtlarken ben sana ben size gösteririm yumurta işini. Şimdi görüşürüz. Hadi.